Arkadaşlar, Araç Info kanalından hepinize merhaba. Transporter T beş aracımızın cam düğmeleri arızalıydı. Ben de öncelikle tamir etmeye çalıştım. Yerinden söktüm, yağladım, yıkadım, olmadı. Mecbur yenisini almak zorunda kaldım. Şöyle Craft T V ikili ve bir de teklisi olmak üzere iki parça takım set takım halinde e, internetten sipariş verdim. Ürünler geldi. Şimdi birlikte montajını yapmayı e, anlatacağım. Bir de e, bir iki püf noktası var. Onları göstereceğim. Hadi bakalım geçelim. Evet arkadaşlar, ben de şimdi aracın yabancısı olduğum için e, deneme yanılma yöntemiyle sökmeye çalıştım. E, şunu göstereceğim size. Bakın, şöyle bir çıkartayım. Şimdi burada tırnakları var arka tarafta. Şimdi buradan açmaya çalışırsanız muhtemelen ya tırnakları kırarsınız ya burayı benim gibi zedelemiş olursunuz. Şu ön tarafta gösterebilecek miyim? Bir saniye. Hı. Bakın ön tarafta bir tırnağı var. Buradan ittirdiğiniz zaman kendiliğinden tık diye açılacaktır. Diğer taraf da, tekli taraf da öyle. Ee, şimdi bunu aç, açalım. Tek elle biraz zor olacak. Onun için ama yine de. Heh, bu arada önce bir göstereyim. Açılıyor mu açılmıyor mu? Benim şimdi sol taraf açılıyor, kapanıyor. Ama sağ taraf açılıyor ama kapanmadı. Evet, bazen kapanıyor. Evet, gördüğünüz gibi açılıp açılıp kapanıyor. Şu anda hiç gitti. Kontağı çevirelim, bir daha deneyelim. Evet, şu anda çalışıyor. Hayret, ben de hayret ettim. Şu diğer tarafa bakalım. Tekli tarafa. Evet. İndiriyor ama kaldırmıyor gördüğünüz gibi. Yine de set halinde almışken komplesini değiştirelim. Şu öncelikle şunu açalım.
Kapatalım. Şuradan hafiften verirseniz geliyor zaten. Diğer taraftan da aynı şekilde. Evet. Düğmelerimiz geldi. Şimdi bakın. Şurada görebiliyor musunuz? Evet, şurada küçük bir tırnak var. Şöyle ittirdiğiniz zaman içeriye doğru bu kendi kendine bırakacaktır. Bunu kastırmaya gerek yok. Şu an tek elle yapmaya çalıştığım için biraz zorlanıyorum. Ancak normalde bu şekilde açılıyor. Evet, eski düğmemiz burada. Evet, İtalyan malıymış galiba. Şimdi yeni aldığımız düğmeleri açalım. Bakalım bunda ne yazıyor? Evet, bunda hiçbir şey yazmıyor. Yani anlayacağınız fason bir düğme. Ben bunların çiftine, yani ikili ve tekli olmak üzere iki yüz yirmi dokuz lira bir ücret ödedim. Şimdi hangi siteden aldığımı tam hatırlamıyorum. Linkini açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Bunu yine söktüğümüz gibi takıyoruz. Evet, taktık, yerine oturttuk. Bakalım. Çalışıyor. Evet. Çalışıyor. Güzel. Şimdi kabına oturtalım. Şurada görmüş olduğunuz gibi tırnakları var. Birbirine geçmesi kolay. Hafiften ittirirsek, evet, çıt sesini duyduk. Buradan da çıt sesini duyduk. Evet, şimdi geriye kaldı sadece bunu yerine takmakta. Göstermiş olduğum gibi öncelikle tırnakları, arka tırnakları yerine takıyoruz. Ön taraftan ittirdiğimiz zaman yerine geçmiş oluyor. Evet.
Gördüğünüz gibi otomatik. Evet, kaldırdı. Şimdi diğer tarafın montajını yapalım. Arabadan inip diğer tarafa geçeceğim. Evet, bu tarafta diğer tarafla aynı. Arkadaki tırnaklar. Heh, buradan daha net gözüküyor. Öndeki klips. Önden şu şekilde kanırttığınız zaman çok rahat bir şekilde yerinden çıkacaktır. Şimdi şunu yerinden çıkartmaya çalışalım. Evet, çıkarttım. Sonunda böyle. Bunun da yine altında şurada şurada klips var. Bunu çekiyoruz, tık diye ses geliyor. Yerinden çıkartıyoruz. Evet. İçine düşmesin. Sonra arayıp bulmakla oynamayalım. Şurada tekli düğmemizi açıp çıkartalım. Evet. Pimler görebiliyor musunuz? Üst tarafta delikleri de üst tarafa gelecek şekilde <clears throat> takacağız. Evet. Taktık. Şunun da montajını yapayım. Son olarak söyleyeceğim önemli bir şey var. Bakalım siz de bana hak verecek misiniz? Evet, yerine oturttuk. Yine arka tırnaklardan başlayacağız. Taktık. Önden ittirdik. Yerine oturdu. Camımız iniyor ve kalkıyor. Son söz. Evet arkadaşlar, son söz olarak şunu söyleyeceğim. Ee, daha öncesinde düğüm, camlara, hani yeni arabalarda da var ya, cam düğmelerine biraz basılı tuttuğunuzda ya da çek, tek çektiğinizde bütün camı açar ya da indirirdi. Sol taraftaki cam bu işi yapıyordu ama sağ taraftaki camda bu iş olmuyordu. Ee, düğmelerin arızalı olduğu kanaatine vardım. Şu anda sol cam tek tıkta iniyor aşağı.
Sağ camda yine tek tıkta aşağı kadar iniyor. Ben daha öncesinden akü kutup başlığını söküp takıp bu işi denemiştim. Yeniden programlamıştım cam düğmelerini. Ancak anladığım kadarıyla sorun orada değil, cam düğmelerindeymiş. Bunu da sizlere bilgi olsun diye söyledim. Eğer sizin de aracınızda e, şoför tarafındaki cam düğmeleri camları sonuna kadar indirip kaldırmıyorsa cam düğmeleriniz arızalı olabilir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle.